Audio Jungle.
Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Selahattin Erbaş'ın yanındayız. Gazinocu Topal Selahattin. Dayı, şimdi e, bazı kişiler bazı şekilde yorumlar yapmışlar gazino ve pavyon için. Mesela bir kişinin e, yorumu yapmış olduğu şeyler. İsmi Naz Derin Kalyoncu, erkekmiş ama isminin başında Naz var. Yazmış oraya. İsmim sizi yanıltmasın. elli bir yaşında görmüş ve geçirilmiş bir ağabeyinizim. Buraya da geçirilmiş yazmış. Herhalde onu da bilerek yazmış. Ee, bir ağabeyiniz olarak yazayım. Sakın öyle bilmediğiniz bir pavyona öyle bodoslama girmeyin. Sizi sikerler demiş.
Ben ne yapar, ne demek?
Yani ee, parasal açıdan adama yok.
Tehdit mi, tehdit mi diyor?
Parasal açıdan adama tecavüz ediyor musunuz? Ben şimdi bir soru soracağım. Pavyonda müşteriyi sikiyor musunuz? Pavyonda müşteriyi sikiyorsunuz mu?
Gelir yer içer, kadın çağırır, içki parası, verecek parası verir. Tabi kadın da fazla içebilmek için buna sikiyor derler. Böyle bir şey yok. Enayi midir içmesin, hayvan gibi içiyor, cebinde beş kuruş kalmıyor, siktire gidiyor.
Sor, dedi yani, diyor ki giderseniz eğer öyle bilmediğiniz yere sizi soyarlar. Sizin cebinizden bütün paranızı alırlar. Böyle bir şey söz konusu mu? Sen dükkanına gelen bir müşteriyi soyuyor musun?
Senin gönlüne göre oturtturun, gönlüne göre şey yapan. Kadın fazla içebilmek için sana yalan söyler, seni kandırır. Ben yarın senden olacağım, sen hoşuma gittin, şunu bunu. Kadının taktikleri hep yalan ve şeydir. Doğru bir lafı yok.
Yani bir müşteriye kazıklamıyorsunuz öyle mi?
Dükkan kazıklamaz. Kadın onu kafaya alabilmek için, içtiğinden fark almak için, sabahleyin adamı kafaya alıp adamın cebinde fazla para varsa onun altına yatıp da o parayı soymak için kadın yapar bunu.
Bir de demiş ki pavyonda masaya konsomatris çağırırsanız hesap üç katı gelir, size kitlerler de.
Yalan, yalan.
Şimdi bir e, gelecek hesap.
Yalan. Sen enayi misin? Bir tane verdiysen bir tane biliyorsun, iki tane verdiysen iki tane biliyorsun. Onu yapan kişiler alkolik, kafası bilmem ne olanlar, bilmem ne olanı istediğini elde etmeyen kişiler bunu ya söyleyen kişiler.
Peki diyor ki dükkancı diyor yüz liraysa diyor bir içki yüz elli lira yazar diyor.
Yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyor?
Zaten fiyatı belli. Ben üç şişe verdim, üç tane içki verdim, su içki verdim. Bazı müşteriler ceplerine leblebe koyuyor. Leblebi sayısını öğrenmek için. Senden onu. Ben de böyle bir şey yok. Yapan yerler varsa bilmiyorum. Yapan yerler varsa cezasını çeksin. Ama ben bıraktım bu işi mesela mesela. Seneler evvelden bahsediyorum ben. elli senelik pavyonculuk yaptım ben.
Şimdi Gelen müşteri geldi oturdu. Bir bira söyledi. Bir biranın fiyatı en son ne kadardı dükkanda?
yirmi beş liraydı.
yirmi beş liraydı.
Yüzde müzde yok. yirmi beş liraya öder gidersin. İki tane istesen elli lira, üç tane istesen yetmiş.
Dışarıda bir bira şu an on iki buçuk lira.
Ha.
Bir şişe bira.
Ha.
Eğer gidip bara oturursanız ödediğiniz ücret yirmi beş liraymış.
yirmi beş lira müziklü. Müziklü, bar müziklü.
Evet.
Programlı.
Evet.
E, müzisyene veriyorsun yüz elli lira yövmiye. Kadınlar yövmiye alıyor. Bilmem yüzde elli. Zaten dükkanlarda, barlarda, bu içki satılan yerlerde aldığın içkiyi kapalı olarak yüzde yüz fazlasına verme şeyi vardır.
Hakkım var.
Hakkı vardır. yüz liraya alıyorsan iki yüz liraya verecek.
Yasal olarak. Yasal mı bu?
Yasal. Oldu bitti. Senelerden belli ben bunu böyle biliyorum.
Peki tekrar soruyorum. Masaya konsomatris gelince hesap üç katı oluyor mu?
Konsumatör masaya geldi, senin içki vermene bağlı. Sen kafayı bulmuşsun. Karıya hava etmek için cebinde de para var, bilmem ne varsa hava atmak için ben şuyum, ben buyum, buyum. Yiyor, içiyor, hesap ödedikten sonra da kadın bunu ekiyor, bilmem ne yapıyor, ondan sonra cez yapıyor. Ulan bize ne? Karıyla sen konuşmuşsun, karıya sen içki vermişsin. Verdiğin içkinin parasını ödemen, ödemişsin, ödedikten sonra niye cez yapıyorsun? Bazıları da hesap yapıyor, ediyor, bilmem cebinde beş kuruş yok. Hadi gel bunu öldür. Polis çağırsan polis zaten bu şeye karışmıyor.
Ne yapacaksın?
E ne yapalım? Bazılarına koy veriyorsun gidiyor. Nalet olsun diyorsun, Allah belanı versin diyorsun. Yiyor içiyor gidiyor ya. Hesabı da hatırlatıyorsun ha. Yüzde oğlum yüz elli lira hesabın oldu, tamam sorun değil.
Ara hesap.
iki yüz oldu, beş yüz oldu, yedi yüz oldu, dokuz yüz oldu. Oğlum hesabın bu kadar oldu, sorun değil. O zaman diyorum ki ne ben alın. Sorun değil.
Sorun değil.
Şüphelenmeye başlıyorum. Adam cebinde beş kuruş yok. Hadi ne yapan bunu söyle bak.
Ağzını burnunu kırarsın.
Ağzını burnunu kırsan polise gidip suçlu sen olacaksın. Hesaba biz karışmayız. Sen bunu ne iş yapıyorsun? Paranı peşine alıyorsun. Polis de haklı. Paradan vazgeçtiğim çok oldu. Çok çok.
Başın belaya girecek yoksa.
Başım belaya girmesin. Polise karşı yüz kızartıcı kötü şekilde girmiyor. Çünkü adam başka şeyler anlatır. Bana kadın vereceklerdi. Kadın satacaklardı. Bilmem ne yapacaklardı. Cebinde beş kuruş yok. Polis bunu bilmiyor ki. Polis sarhoşa inanıyor, kadına inanıyor.
Bir bayan içkisi kaç liraydı?
Bir bayan içkisi kırk lira, altmış lira, yüz lira.
Neye göre artıyor bu? kırk lira olan ne?
kırk lira olan bol, bira, ufak bardak.
Hmm. Evet.
altmış lira olan onun otuzluk bardak. Bir şişede yüz lira. yüz liraya zaten on iki on küsür lirasını şişe parası veriyor. yüz liranın elli lirasını karaya veriyorsun, sana da otuz otuz beş lira kalıyor.
Yani otuz beş lira civarı bir para kazanıyor o işte.
He, bir para kalıyor.
Ba-
Ondan sonra kadına ayrıyeten yövmiye veriyorsun. Müzisyene yövmiye, garsona yövmiye, kapıcıya yövmiye, bilmem ne ne ne.
yani işin,
Barlarda kazanan pek kalmadı, eskidendi bu.
yani olayın özü bayan çok içki içerse atıyorum bir içkiden elli lira para kazanıyorsa on içkiden beş yüz lira para kazanacak.
He. Bayan ne içerse yarısını alıyor. kırk lira, kırk liraya içen içki, kırk liraya içen içki yirmisini bayan alıyor.
O kesin değişmez değil mi?
Zaten beş lirası içkinin sermayesi. on beş lira kalıyor sana. otuz lira içkide sana yirmi beş kalıyor. <coughs>
Peki bu bayan içkisi çay mı, elma suyu mu, gazoz mu?
Bazı kişiler müşteriye soruyor, müşteri bakıyor. Bu kadın içki kullanmıyor. Buna ne veriyorsunuz? Ben kardeşim içki içerse otursun diyor. İçmezse oturmasın. İçki içen bayan var, onu çağırıyorlar, o oturuyor. Bazıları oturmuyor içki içmeyene. Yani kafayı bulduracak içki karıyı kafaya alacak, bilmem ne yapacak. Afrika. Kadın ne için yanına oturuyor, para için yanına oturuyor. Sen karıyı kafaya alabilmen için içkisini vereceksin. Su için vereceksin, konuşacaksın. Benim bildiğim görüşüm olur. Karıyı o zaman kafaya alacaksın. Gel sana paydos'a gidelim, şunu vereyim, bunu vereyim, bunu vereyim. Karı o zaman sen ne yap? Patronun da haber olmaz, garson da haber olmaz. Filan yerde buluşacak. Neden? Üç dediğimi çekiyor, evine gidiyor. Ya çekiyor, kaldığı yere gidiyor. Dükkan bilmez ki.
Şimdi bu kişi demiş ki aynı kişi pavyondan kadın çıkartmak için şef garsonla konuşun, şef garson bu işi halleder. Bir iş yerinde şef garson pezevenk mi oluyor dayı şimdi?
Şimdi bizim işlerde bende satış yoktu. Bundan satış yapan yerler var. Adana satış yapıldığı zaman ne oluyor?
Şimdi bu
Polis yakaladı. Müşteri dedi ben bu fiyat aldım. Kadına ben bu parayı aldım. Bunun cezası üç beş senede. Ben bunu göz önüne alarak sonra bunun sorumlusu patron oluyor. Ona o cihete girmem, o cihet içinde mahkemeye düşmemişim ve olmaz da olamaz da.
peki bunların bahsettikleri gazino pavyon neresi? Bunlar İstanbul'daki o Aksaray'daki yerlerden mi bahsediyorlar? Batakhanelerden mi bahsediyorlar?
Batakhanelerden bahsediyor. Böyle yerler var, dediği yerler var. Adam söyle, kadını verecekse abi içiliyor, bilmem ne yapıyor. Ondan sonra kadın kaçıyor gidiyor. Dükkanın içinde kapatıyor gidiyor. Adam da ayıktıdan sonra ben diyor boşa düştüm diyor. Şimdi zaten boşa geliyorsun, neye geliyorsun ki pavyona? Eşek gibi geliyorsun, eşek gibi de geri gidiyorsun. Cebindeki parayı bitiriyorsun orada. Evindeki çoluğun çocuğuna sabahleyin kahvaltı verecek para yok. Geliyorsun orospularla yiyor. Boyalı orospularla.
Şimdi biz birini almaya gittik şeye, e, barın birine, çarşıda. Kadın beni müşteri zannetti. E, kulağıma el dedi ki buralara dedi gelmeyin dedi. Buralarda dedi sizi soyarlar dedi. Orada çalışan kadın beni müşteri zannetti.
Garson yani.
Yok yok. E, he bayan, he, konsomatris.
Ha bayan, konsumatris bayan ha.
Buralara dedi on, gelmeyin buralara dedi.
E ondan sonra ne dedi? He.
Ben dedim niye dedim gelmeyin? Buralarda dedi iç, içtiniz dedi, içki dedi, şu dedi, bu dedi, kalitesiz dedi. Size de sahte içki veriyorlar. Aynı zamanda e, Soyarlar sizi dedi. Çarşıda bir yere gittik biz.
He.
iki üç kişi birini arıyorduk.
He.
Bakmaya gittik öyle.
O kadın ya patron dostu patrona kızmış, ya oğlunun dostu ona kızmış, ya da dostuna kızmış, dükkanı kazandırmamak için bu lafı söylüyor. Bunu böyle bak. Anladın mı?
Bu değişmez mi diyor yani.
Yok. Herkes bu lafı konuşmaz. O içmeyi bilir, parasını almayı bilir. Bu o gün için kızmıştır sağa sola, bir şeye kızmıştır. Anladın mı? Dükkanı kazandırmamak için, dükkana müşteri sokmamak için, işi bozmak için, işten yıkmak için dükkanı bu tip kadınlar oluyor tek.
Dükkan böyleydi ama ha.
Ya tamam. O, o kıskançlığından yapıyor onu.
İçi böyleydi. Kaynıyordu. Ne diyor bu tip kadınlara?
Kadının kıskançlığından mesela patronun ya oğlunu seviyor, ya patronunu seviyor, ya patronun yakınını seviyor. Anladın mı? Bunlar da buna pas vermediği için dükkana müşteri girmesini istemiyor. Dükkanın kazanmasını istemiyor. Böyle kadınlar çok. Ondan sonra üç gün sonra da orayı bırakır, başka yere gidiyor. Üç gün orada, beş gün orada, iki gün orada.
Ben görmedim zaten bir bayanın eskiden çalışıp.
Eskiden, eskiden bunlar bar karıları, eskiden pavyon karıları altı, altı ay, bir sene, iki sene çalışanlar olurdu. Şimdi bar ayağa çıktı,
İş bozuldu.
orada batakhane oldu.
Batakhane oldu.
Evet. Pavyonda disiplin vardı ya.
Audio Jungle.